Asrın felaketi olarak yaşadığımız altı Şubat'ta meydana gelen ve on bir ilimizi e, ve büyük bir coğrafyayı etkileyen deprem felaketi nedeniyle hayatlarını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifa, ülkemize ve milletimize de başsağlığı diliyoruz. Aslında yaşadığımız felakete deprem demek olayın boyutunu küçültüyor. E, küçük kıyameti yaşadık. Rabbim inşallah bir daha devlet olarak, millet olarak bizi bu acılarla sınav etmez. Depremin olduğu ilk andan itibaren devletimiz tüm kurum ve kuruluşlarıyla, milletimiz tüm desteğiyle, sivil toplum örgütüyle birlikte bölgeye intikal etmiştir. Biz de Sivas olarak AFAD Başkanlığı'nın yönlendirmesiyle öncelikle ekiplerimizi Maraş'a sevk ettik. Sivas olarak Sayın Valimizle ve diğer yetkililerle birlikte Doğanşehir iline hareket ettik. Malatyalı hemşerilerimizin yanında olmak, onların yaralarını sarabilmek, o bölgeyi daha hızlı bir şekilde normale döndürmek adına görevimizi sürdürüyoruz. Doğanşehir, Malatya ve Maraş'a ciddi ciddi noktada Sivas'ta hemşerilerimizin desteğini gördük. Ne istediysek, hangi alanda o, o bölgedeki hemşerilerimizin bir ihtiyacı olduysa hızlı bir şekilde hiçbir hesap yapmadan, hiçbir şekilde acaba demeden bölgeye e, adeta yardım aktardılar ve bu yapılması gereken bir husustu. Bugün itibariyle sayılar değişmekle birlikte e, yurtlarımızda on bin kişi, kamu misafirhanelerinde yaklaşık iki bin kişi, e, bizim e, Sivas Belediyesi Sıcak Çermik'teki otelimiz dahil olmak üzere e, on iki bin kişi kamu misafirhanelerinde ve kamu yurtlarında, yaklaşık e, on üç on dört bin kişi de e, mahallelerimizde hemşerilerimizin e, hem akrabalık ilişkilerinden dolayı açtıkları evlerinde hem de birçoğu ki bu noktada da ben özellikle yurt dışında yaşayan hemşerilerimiz başta olmak üzere evlerini açan arkadaş e, hemşerilerimize teşekkür ediyorum. Birçoğu kiralama dahi yapmadan evlerini açarak yaklaşık bir yirmi beş bin civarında depremzede kardeşimize Sivas olarak ev sahipliği yapıyoruz. Sivas'a gelen misafirlerimize önümüz Ramazan, Ramazan'la birlikte ki sadece Ramazan'ı beklemiyoruz. Ee, o bu noktadaki Ramazan'ın anlamına uygun bir şekilde yardımlaşmayı, dayanışmayı sağlayabilmek. İkinci olarak bu bölgede özellikle mahallelerde, evlerde yaşayan hemşerilerimizin toplu taşımadan e, belediyemiz desteğiyle ücretsiz şekilde faydalanabilmeleri ve üçüncü olarak da deprem bölgesine belediye bütçesinden yapmamız gereken beş bin üç yüz doksan üç sayılı yasanın verdiği yetkiye dayanarak belediye olarak yapmamız gereken altyapı, üst yapı, belediye hizmetinin sağlanması noktasında başkanlık makamına meclisimizden yetki istiyoruz. Teklif oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler e, teklif oy birliğiyle kabul edilmiştir. İnşallah bundan sonra da Sivas Belediyesi olarak hem e, devletimizin bize emanet ettiği bütçeyle hem de hemşerilerimizin sağladığı destekle birlikte hem misafirlerimize hem de bölgeye yapmamız gereken, yapılması gereken her türlü yardımı meclisimizin vermiş olduğu yetkiyle birlikte el birliğiyle yapacağız. Teşekkür ediyorum.